Pardon. Alo.
Savcı Oğuz ben Aslı Hanım. Rahatsız etmedim inşallah.
Yo hayır savcı bey. Buyurun, iyi akşamlar.
Tekin Karaoğlu gelmişti eve bugün.
Evet, aile dostu geçmiş olsuna gelmesi normal değil mi?
Aslı Hanım, Yiğit Aslan kaç senedir Namık Emirhan'ın peşinde biliyor musunuz?
Yiğit mi? Ne alaka anlamadım.
Ben söyleyeyim. En azından 10 senedir. Peki neden bunca zamandır başarılı olamadı? Çünkü duygusal davrandı. Ama ben öyle davranmayacağım Aslı Hanım. Bakın kocanız Namık Emirhan'ın peşinde. Eğer attığı her adımdan bizi haberdar ederseniz onu her an yakalayabiliriz. Anlıyor musunuz?
Oğuz Bey, ben böyle bir şey yapamayacağımı size söyledim. Ferhat'ın Namık Emirhan'ı yakalamak gibi bir niyeti ya da bir girişimi yok. Anlatabiliyor muyum? Bunun için zaten koskoca bir polis teşkilatımız var.
Siz de Yiğit Aslan gibi duygusal davranıyorsunuz Aslı Hanım. Bakın, Namık Emirhan'ın gerçekten yakalanmasını istiyorsanız eğer, kocanıza duyduğunuz hisleri bir kenara bırakmanız gerekecek.
Bana bak savcı. Duyuyor musun beni? Benim karımla böyle konuşamazsın.
Merhaba Ferhat Bey. Bakın ben şu an sadece kaçak bir adamı yakalamaya çalışıyorum. Anladınız mı?
Git yakala o zaman.
Kahretsin.
Oo, hoş geldin Namık.
Hoş geldin mi gelmedin mi sen söyleyeceksin Tekin.
Merak etme, yardım edeceğim sana. Biz eski dostuz. Dara düştün diye mağdur edecek halim yok. Bize yakışmaz Namık.
Hesaplarıma ulaşamıyorum. Her şey bloke.
Merak etme sen. Hallederiz. Er ya da geç çözülür. Ödersin.
İyi. Ne zaman gidebileceğim peki? Polis peşimde. Vaktim yok.
Yarın gece 10'da Beykoz'daki limanda ol.
İşleri halletmişsin Tekin.
Öyle dedik ya mağdur etmeyiz diye. Bugün ben sana, yarın sen bana. Gönlünü ferah tut Namık.
Ne diyecektin savcıya eğer ben gelmeseydim?
Bir şey demeyecektim Ferhat. Ne duyduysan onu söyleyecektim.
O yüzden mi sürekli kapı
Anında haberdar olabilirsiniz.